Talak suresi 12. Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Bak, Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Yerin benzeri olan bir alem. Yani dünya gibi bir alem daha yarattım diyor Allah. Dünyanın aynı benzeri bir alem. Emir bunların arasında durmadan iner. Yani dünya, o dünyayla bu dünya arasında emir sürekli Allah'ın emri akar, devam eder diyor. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz ve öğrenmeniz için. Burada anlatılan ne? Dünyaya benzeyen bir dünya daha var. İşte zer alemi denen alem bu. Kur'an'da Talak suresi 12'de geçiyor. Bak, Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Yerin bak. Aynısı dünyanın benzerini yarattım diyor. Bir alem daha var diyor Allah. Oradan Allah'ın emri sürekli akar diyor. Yani dünyaya sürekli insan gönderiliyor orada. Doğuma görüntüsünde, anneden babadan olmuş görüntüsünde o alemde, zer aleminde hazır olan insanlar gönderiliyor. Bak, o alemi de Allah anlatıyor Kur'an'da ve hadislerde de anlatılıyor. İbn Abbas'ın şunları söylediği nakledilir. 7 yer vardır. Hadis. Her yerde sizin peygamberiniz gibi bir peygamber, Adem gibi bir Adem, Nuh gibi bir Nuh, İbrahim gibi bir İbrahim, İsa gibi bir İsa vardır. İşte peygamberlerden söz aldım diyor Cenab-ı Allah. Zer aleminde. İşte sayıyor bak, bütün peygamberler sayıyor. Bütün peygamberler orada diyor. Aynı zamanda dünyadalar. İşte o alemden gönderiliyorlar peygamberler. Bütün insanlar o alemden gönderiliyor. Resulullah Efendimiz ashabının yanına varmış. Onlar sessizce duruyor, konuşmuyorlarmış. Niçin konuşmuyorsunuz diyor Peygamberimiz. Allah Azze ve Celle'nin mahlukatını tefekkür ediyoruz demişler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Öyle yapın, Allah'ın yarattıklarını düşünün, kendisini düşünmeyin. Çünkü batıda bembeyaz bir toprak vardır. Onun aydınlık olan sahası, aydınlanmış olan alanı güneş yürüyüşte 40 gündür. İşte o alemi anlatıyor. Beyazdır sahası diyor. Mesela bak, dünyada yeşil mavi hakimiyeti var. Orada da beyaz hakimiyeti var. Orada Allah'ın yarattıkları vardır ki biz bir göz kırpacak an bile Allah'a asla isyan etmezler. Zer aleminde herkes Allah'a itaat etmiş durumda. Bak, hiç kimse Allah'a isyan etmiyor o alemde. Kur'an'da da öyle diyor zaten, ben sizin Rabbiniz değil miyim diyor. Müminler diyorlar herkes. Sen bizim Rabbimizsin diyor. İsyan yok. Onu anlatıyor hadis. Onların arasında şeytan var mı dediklerinde Peygamberimiz diyor ki onlar şeytanın yaratıp yaratılmadığını bilmezler. Bunların arasında Adem'in çocukları var mı da dediklerinde onlar Adem'in yaratıp yaratılmadığını bilmezler. Adem zaten orada. <laughs> Aynı zamanda dünyaya gönderiliyor.